De kemikli balıklara geçiyoruz. Bir öncekinde kıkırdaklı balıkları anlatmıştık. Şimdi de kemikli balıkları. Bu en yaygın bilinen kemikli balıklardan birisi. İstavrit. Mutlaka duymuşsunuzdur. Şuradaki kemik plakayı hoca gösterebiliriz. Hatta avucuma alayım daha net bir şekilde. Şuradaki kemik plakayı görebiliyorsunuz. Şurada. Hatta tavaya koyduğunuzda, yani pişirdiğinizde o kemik plaka genelde tavada kalır. Evet. Bununla tipik böyle dikişle, sanki dikiş dikilmiş gibi üzerindeki bu yapı arkadaşlar tipiktir istavritlerde. Peki yüzgeçlerine şey yapalım. İki tane sırt yüzgeci var yine. Bakın şu üstte bir önde küçük, upuzun, arkada daha uzun olan, şöyle yaptığım zaman daha belirgin oluyor. Şunlar. Bunlar da ikinci sırt yüzgeci. Şu kuyruk yüzgeci, şu göğüs yüzgeci yani pektoral yüzgeç. Bakın şöyle. Pektoral yüzgeç. Şu hemen onun denginde bakın. Çıktığı yeri aynı. Pelvik yüzgeç yine bir çift ve anal yüzgeç. Niye anal yüzgeç diyoruz biliyor musunuz? Anüsün, anüsün hemen yanında yer aldığı için anal yüzgeç deniyor. Hani anüsten sonra yer aldığı için anal yüzgeç deniyor. Demek ki köpek balıklarında, köpek balıkları şöyle. Yüzgeçler anlamında bir benzerlik var ama kuyruk yüzgeçleri farklı demiştik. Böyle bir farklılık var. Şimdi yine dikkat ederseniz üst kısmı daha böyle kırmızımsı, tuğla rengi. Alt taraf daha yine aynı mantık. O basit kamuflaj. Ağıza bakarsanız yukarı doğru bakıyor. Neydi? Terminal ağız tipi. Yukarı doğru bakan ağız tipi. Burada bir şeye daha dikkatinizi çekip bunu sonlandırayım bu balığı anlatmayı. Bakın şu pektoral yani göğüs yüzgeçleriyle pelvik yani karın yüzgeçleri aynı yerden, aynı hizadan çıkıyor. Bakın aynı hizadan çıkıyor. Bunlara arkadaşlar e, torasik yüzgeç denir. Eğer biraz sonra örneklerini göreceğiz. Pelvikler, aşağıdakiler daha geride olsaydı abdominal yani karınsal, bu şekilde olursa torasik yani göğüsel, eğer önde olsaydı çenesel yani jugular. Yani şu yüzgeç daha önde de olabiliyor. Bunun örnekleri de var. Buna da jugular tipte. Hocanız bunu yüzgeç şeylerinde anlatacaktır ama örnek üzerinde mesela bunda nedir? Torasik tipte bunu anlatmaya çalıştım.